Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben babama pide yapıyorum. Ben
Şimdi önce unu dök.
unu dökeceğiz.
Aferin sana.
Koydum.
Hepsini dök. Dökmedin ta- tamamını. Tamam. Şimdi o tabağı buraya bırak. Ver bana. Şimdi sırayla yavaş yavaş anlata anlata.
Ben ben şimdi bunu döküyorum.
Şimdi <laughs> neydi o döktün? Maya.
Maya.
Toz maya. Bu tuz.
Bu da sos.
Tuz. Başka? Bu da şeker.
Bir de bu. Şeker.
Bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı şeker.
Evet.
Şimdi bunun içine ılık su dökeceğiz.
Evet.
Şimdi harcımızı karıştırdık.
Merhaba arkadaşlar.
İçini açtık.
Ben şimdi bunu
Dök bakalım. Dök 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 dök. Dök anneciğim biraz daha. Dök. Tamam, yeterli. Teşekkür ederim.
döktüm.
Şimdi ben bu harcı yoğuracağım. Hamur haline getirince Kıvanç açmaya başlayacak.
Evet.
Ben hemen yoğurayım harcı. Karayım. Azıcık daha su dök anneciğim.
Tamam.
Azıcıkın. Dök bakalım. Tamam. Hepsini döktüm.
Evet.
Nasıl oldu?
Bilmiyorum.
Yok yok, çok iyi oldu. Tam kıvamında.
Daha kaldı ama.
<laughs> Onu da dök.
Döktüm.
Tamam.
Koydum.
Şimdi biz bunu top haline getireceğiz. Sonra tezgahımızın üzerine koyacağız.
Hı. Bay bay.
Güzelce yoğuralım.
Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Bay bay yok. Daha bak yapıyoruz.
Tamam.
Hamurumuzu güzelce yoğuralım.
Evet.
Azıcık daha su lazım hatta.
Evet. Bunu getirdim.
Biz çok sandık suyu ama değilmiş. Azıcık daha dökeceğiz.
Evet.
Dök bakalım anneciğim. Azıcık suyu.
Dökeyim.
Dök dök dök, hepsini dökebilirsin. Teşekkür ederim. Şimdi ben de azıcık un ekleyeceğim.
Evet.
Çünkü biraz sert oldu.
Evet.
Şimdi yoğurmaya devam.
Evet.
Sen ne yapacaksın usta?
Ben de olacağım.
İç malzemeyi hazırladınız mı usta bey?
Evet.
Ne koyalım içine sen söyle.
İçine bir tabak bal koyarım.
Bağırmadan. Başka?
Büzü.
Salam koyalım.
Koyalım. Salam isterim tabii ki. Koyalım.
Kaşar da koyalım.
Evet. Onu isteriz.
Bir de sucuk koyalım.
Evet. Çok güzel olur bence.
Bir de yumurta koyalım.
Evet.
Yumurtalı yapalım.
Evet.
Güzel oluyor hamurumuz arkadaşlar.
Evet aşkım. Çok güzel oluyor çünkü senin elindeydi.
Evet.
Çocukların.
Bırakın da ben olayım.
Evet, ben şimdi tezgahın üstüne koyacağım. O zaman sen olacaksın anneciğim.
Evet.
Bekle. Elimdeki hamurları temizleyeyim.
Evet.
Çünkü biz bunu dinlendirmeye bırakacağız.
Evet.
Bekle aşkım. Daha bak elimdekiler temizlenmedi anneciğim.
Elime giriyor da adam diye.
Evet, el, senin eline yapışır o yüzden.
Evet.
Bekle ben bunu hemen yuvarlayayım elimde. Şimdi ben un serpeceğim buraya biraz. Al bakalım. Şunları çekeyim önünden.
Evet. Evet.
Şöyle. Al bakalım sen şimdi. Elinde yoğur, iki elinle. Heh, iki elinle anneciğim. <laughs> Yoğur aşkım. Çok güzel yapıyorsun. <laughs> Sana gülmekten odaklanamıyorum şu an. Hadi yap. Aç güzelce ne? Böyle. Şöyle mıncır. Mıncır. Heh, at tezgahın üstüne. Vur. Vur tezgah. Tamam bırak şimdi. Şimdi bay bay yap herkese.
Bay bay.
Sonra açılmış halinde paylaşırız.
Görüşürüz.
Anneciğim bak böyle.
Ah.
Şimdi biz bunu bezeler halinde böleceğiz çünkü.
Evet.
Al sen de biraz yap benim gibi şöyle.
Evet.
Hı, biraz aç hadi bakalım. Hı, öyle anneciğim evet. Bak benim gibi yapıyorsun, öğrendin, gördün mü? Baban çok beğenecek ya senin elinde yediği için.
Evet.
Babamıza sürpriz. Sürpriz pizza.
Babam sürpriz.
Sürpriz pizza. Buradan babana seslenmek ister misin?
Sürpriz pizza. Evet.
De ki babacığım sana da pizza yapıyorum, afiyetle yiyeceksin de.
Babacığım sana bir tane yapıyorum. Afiyet olsun.
Şimdi al oklavanı iki elinle.
Aldım.
Heh, aç hamuru bastır. Heh, öyle evet anneciğim. Şimdi dur şöyle çevireyim ben sana. Bir yap bakalım. Bastır hamura doğru bak şöyle. Bak gördün mü? Ne güzel oluyor.
Ben onları da yapayım.
Evet yap anneciğim, daha olmadı çünkü. Heh. Arada bak şöyle bir elinle oklavayı bırakıp şöyle öne doğru koy hamuru. Hı. Kıvanç Usta. Bak ne güzel yapıyorsun ya aşkım, aferin sana. Beğendin mi sen bu işi?
Evet.
Bana hep yardım edecek misin mutfakta?
Evet. Evet.
Aferin oğluma.
Bugün daha almak çekeyim.
Dur şu bardağı alalım ki düşmesin.
Evet. Bunu da.
Onlar kalabilir. Tamam ver alayım çekmişken.
Evet. Gel bakalım. Şöyle düzeltelim. At bakalım. Bastır bastır. Daha gücünle bastır anneciğim. Heh. Bastır. Hamura. Hı, bastır. Aferin. Bak çok güzel oldu.
Annem şimdi yaptı bunu.
Göster bakalım nasıl oldu.
Annem şimdi bunu yaptı.
Aç heh, göster kameraya böyle. Şöyle kaldır bakalım.
Bakın arkadaşlar.
Bu Kıvanç'ın olduğu için küçük.
Hamuru.
Şimdi biz bunun içine malzememizi koyacağız.
Evet.
Kenarlarını katlayacağız ve fırına atacağız.
Evet. Evet.
Piştikten sonra üzerine birazcık ister tereyağı isterseniz de margarin sürüp yumuşatabilirsiniz. Öyle daha lezzetli oluyor.
Buyurun. Buyurun.
Şimdiden bize afiyet olsun. Görüşürüz.
Bay bay, görüşürüz.
Çocuklar siz de annenize yardım edin mutfakta.
Siz de bundan yapın babalarında.
<laughs> Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay, görüşürüz.